Orhaneli'ndeyiz. Neredeyiz?
Bakara Farm Besi Çiftliği'ndeyiz.
Çok güzel bir çiftlik. Kapasitesi ne?
450-500'e yakın kapasitemiz var bizim.
Şu andaki doluluk oranı?
Şu an mevcut oranımız bizim 250 civarı. Besilik hayvanımız mevcut. Yaklaşık bir 10-15 tane kadar da sağmal başımız var burada. Ama ekseriyetle bizim genel anlamdaki çiftliğin yapım amacı besi çiftliği olaraktan yaptık. Kendi süt, yoğurt ihtiyacımızı karşılamak için de işte ineklerimiz burada mevcut.
Dışarıya satıyor musunuz yoksa hani kendiniz mi?
Yani isteyenler olursa genelde aile kalabalık olduğu için kendi içimizde biz bunun muhasebesini yapıyoruz. Ama tabii isteyenler olunca da işte piknikçiler falan geliyor hafta sonu buraya Bursa'dan. Onlara da biz burada satış yapıyoruz.
Güzel yani ben de şimdi çocukken hep bunların içinde büyüdüğüm için yani hiç yabancılık çekmiyorum. Tesis ne kadar şu an?
Arazi olaraktan 24 dönüm araziye kurulu bir tesis burası. İşte yukarıda
Evler.
evlerimiz vesaireler var. Burada da lojmanımız var bizim. Yaklaşık 20 kişi kapasiteli bir lojmanımız var hemen burada.
Evet. Kaç kişi çalışıyor peki şu an?
Şu an kapasitemiz az olduğu için 4 kişi çalışmaktayız biz burada.
Ha.
3 işçi, bir kepçeci, işte bir de veteriner hekim olarak ben varım.
Bu, bu arada veteriner hekimimiz, onu da söyleyeyim.
<laughs> Evet, veteriner hekimim.
Sen de kendini tanıt.
Battal Uçar, 92 Sivas Suşehri doğumluyum.
Evet. Evet.
Üstünde basa basa söylüyorum, Sivaslıyım.
Sivas <laughs> Sivaslısın.
Evet.
Ama Bursalı, Bursa'da
Ya işte biz doğduğumuz yerden ziyade işte doyduğumuz yer mantığıyla hareket ettik.
doğru ya. Aynen.
Çıktık geldik buralara.
Şey bu o hayvanlar genel olarak yani alımı satımı nasıl oluyor?
Burada hizmet vermekteyiz. Ya biz bunları ithale girmek istemedik biz. Milli şuurla ilerleyerekten biz dedik ki yerli piyasadan toplayalım. Kendi insanımız kazansın.
Evet.
Hem biz kazanalım hem karşı taraf kazansın mantığıyla biz ilerledik.
Onlar kazansın. Peki zor mu?
Çok zor. Yani her işin zorlu olduğu gibi tabii kolaylıkları var ama
Yani hayvan toplamakta zorluk çekiyor musun?
hayvan toplamakta yani şöyle söyleyeyim size, işten anlayan insanlarla hareket ettiğiniz zaman biz profesyonel çalıştık.
Alımda, satımda. Evet.
Hem ziraat mühendisi bir abimizle hem de hayvan hastalıkları ilgili de ben bölgeye gittim. Kars, Erzurum, Ağrı, Ardahan bölgesinden topladık biz. Tek bir yerden değil, tek tek pazarlardan işte ahırları geze geze bireysel olaraktan işte 3 birinden, 5 birinden, 10 birinden toparladık hayvanları biz.
Sonra Bursa Orhaneli'ye yatırım yaptınız.
Sonra buraya yaptık. Yaklaşık 7 seneden beri biz buralardayız. Yaklaşık da 1,5-2 seneden beri de faaliyet göstermekteyiz burada.
Bir önümüzü görmek için şu anlık işte 200-250 kapasiteyle biz çalışalım dedik.
Normalde iki katı 500 de olabilir.
Tabii 500 civarına yakın, hemen hemen 500 de denilebilir. Bizim bir kapasitemiz var burada.
Sağım alanı var mı? Hani böyle yoksa yani kendiniz sağlıyorsunuz.
Yok, burası besi çiftliği. İşte kendi imkanınla yani işte süt makinemiz var burada, sağım makinemiz var da işte tam kapasite atıyorum 500 kapasitelik bir sağım ekipmanımız bizim burada mevcut değil.
Evet.
Biz sadece dediğimiz gibi kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak için öyle bir işte 5-10 inek neyse onları yaptık biz.
Ha, anladım. Mesela kesim yaptırabiliyor mu? Ben geldim aldım.
Kesimde yani şöyle söyleyeyim ben size. Bizim bir mezbahanemiz şu an burada mevcut değil. Yani bu yapılmayacak manasında değil. Bizim sistemimizde bunlar kayıtlı, projelendirdik biz bunları. İlerleyen zamanlarda bir besihane de biz düşünüyoruz.
Bence buraya da olabilir yani hani böyle.
Ya burası işte Orhaneli'nin gülen yüzü olaraktan biz burayı görüyoruz.
Peki bu hayvanların saman ihtiyacını nasıl karşılıyorsun?
Biz saman ihtiyacını dışarıdan karşıladık. Yine üstüne basa basa söylüyorum. Sivas'tan aldık biz samanları.
Ha, evet.
Hemen hemen Türkiye'nin %20, %30'una yakın tahıl ihtiyacını bizim Sivas karşılamakta. Sivas deyince de bağırmaya başladı zaten. Herhalde bu da Sivas'tan gelme.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> Ondan sonra Sivas'tan karşıladık biz. Tabii ekim biçim yapılacak bir arazimiz bizim burada mevcut olsaydı ekim biçim yapmak dediğim gibi yine biz milli şuurla ilerlediğimiz için yani
Burada. Fark etmiyor Sivas'ta. Aynı yani hani oradan da alındığın
yok yani sonuçta burası Orhaneli'ne bağlı olduğu için yani Orhaneli'nde ben niye Sivas'a gideyim?
daha çok dağlık olduğu için pek müsait değil.
Tabii yani o müsait değil burada.
Evet.
Dağlık arazi, düzlük yok burada.
Dağlık arazi. Ama çok güzel bir tesis ya. Hani görüyorum kocaman büyük yani.
Tesisimiz çok güzel.
İnşallah böyle yatırımlar artar yani. Sizin gibi genç ne bileyim, evet özellikle genç olan insanların daha çok şehirden sıyrılıp bu işleri yapabilmesi de yani tam veteriner hekimsin ama atıyorum başka şeyler de yapabilirsin.
Kesinlikle ben özellikle genç. Tabii tabii tabii.
Bu tırnaklarla büyük başlarla uğraşmazsın da atıyorum.
Ya bu
İşte ne diyorlar? Köpeklerle uğraşabilirsin veya o grupla da uğraşabilirsin ama evet,
pet grubu, pet grubu, kedi köpek vesaire. Ya o da bir ayrı bir sektör yani o da olması lazım ama tabii ki büyükbaş ya en kötü bugün herkes et yemek istiyor yani.
evet.
Et yemesi işte sucuk sosis grubu yiyor ne bileyim kırmızı et yemese işte beyaz et tüketiyor, balık tüketiyor.
Beyaz
Ya bunların hepsi bizim elimizden geçiyor. Bunların üretimini biz yapmaktayız. Her şeyden önce bu bir heves işi. Biz siz dediniz yani biz de buranın işinden geldik işte çocukluğumuzdan beri.
Evet, evet. Kesinlikle yani.
Biz de çocukluktan gelen, aileden gelen bir hayvancılıkla uğraşmakta babamlar falan. Hala Sivas'ta onlar uğraşmaktalar tabii.
Devam.
Ama böyle büyük kapasiteler değil ama işte kendini idare edecek kadar yapmaktalar onlar. Bu bir heves işi. Ne yazık ki gençlerimiz pek heves etmiyorlar bu veteriner.
Bir de devlet teşvikte bulunuyor. O da var.
Devletimize Allah zeval vermesin. Gerçekten çok güzel yatırımları var. Hatta
Teşvik ediyorum.
Daha yeni bir teşvik açıklandı yanlış hatırlamıyorsam 2 yıllık ve 4 yıllık fakültelere hayvan sağlığı ve zirai alanda yapılan fakültelere veya ön lisans bölümlerinden mezun olan öğrencilere 100 bin lira civarında bir hibe projesi de şu an konuşulmakta.
Evet.
Yaklaşık 5 ya da 6 yıl bir bu senelik bir pilot bölge seçildi.
Evet. Öyle ben de görmüştüm.
Yani okumuşsunuzdur onu.
Evet. Evet.
Çok güzel yani. Çok güzel şeyler.
Evet, teşekkür ediyoruz devletimize. Yani sonuçta bu sektörün canlanması lazım. Bu sektör bir sürü sektörü ayakta tutuyor.
Kesinlikle
İşte sütü var, samanı var, her şeyi var, her şeyi var.
her şeye bağlı.
Eti var, derisi var.
Ya mesela işletmeyi kurduk biz, sanayi sektörünü burada kullandık işte demir çeliğini.
Evet, evet,
İşte teknolojiyi kullandık işte makine ekipmanları, işte sıyırgı sistemlerini, işte yem karmamızları bunların hepsi teknolojiyle ilgili alakalı.
evet, kesinlikle.
Tarımı etkilemekte.
Birbirini tamamlıyor hepsi. İnşaat sektörü gibi.
Kesinlikle yani.
Bu <laughs> yani <laughs> her şey tamam.
İnşaat sektörü de dahil burada. Yani bakıyorsunuz kapı kilidinden tutun da kapının anahtarına kadar her alanda burada birbirine bağlı.
Evet. Teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, rica ederim.
İşletme sahiplerine sizin adınıza teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız. Gayet de güzeldi. Hem de bu soğuk havada.
Evet.
Bilmiyorum, sağlıklı hayvanlarla birlikte sağlıklı nesiller olsun diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyi bakın.